Buradan Dudu'yu götürdüler. Nereye götürdüler? Nereye götürdüler? Nerede? Ne Ay! daha? Gülüm! Esker! Esker dur! Teröristler köydedir. Koşup yakalayın onları. Nedir rusunuz? Koşup yakalasınlar! Siz asker değilsiniz. Yetişin! Teröristler köydedir, yetişin! Yetişin! Vay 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 vay! Bana kafa tutma ha! iyi oldu ha? İşte şimdi layığını buldum. Belanı buldun işte. Agir! Sen ne ettin lan? Ha? Ne ettin? Neredeyim kurban? Karı bizi görünce bağırıp duruyordu. Belki ispiyon edecekti. Bu Leyla'nın anasıdır lan! Gören oldun bari. E silah sesine gelirler zahir. Siz gidin hadi. Sen? Benim işim var. Kızıltepe'ye gelirim ben. Gidin hadi. Ne hadi. Ver bana hadi. Ya sesi nereden geldi ya? Çabuk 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 Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Ne seni? Ne oldu? Ne Kurtar bu kedi sana. Özge. Eske... Ana. Özge ne mi bunu ana? Olur mu? Özge. Ana. Bu ana. ana. Bu ses neydi ne oldu? Şey lan, şey lan. Ne, ne oluyor lan? Şey bu ana. O da bizgin bu lan. Bizgin. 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 Ne oldu? Lan, Leyla. Leyla kim yaptı bunu bizgine? Özge Eske... <laughs> kıydı anama. Askerler <laughs> mi? Askerler mi kıydı? Ne dersin ha. Leyla? Açılın. Yardım edin. Açılın. Yapalım. Yapalım. <laughs> Dur, Açılın. Dur, ben, ben, ben. Şiar, ne oldu bizim anne? Komutan. Anamı öldürdünüz. <laughs> anama kıydınız. <laughs> ne ettiniz ulan siz? Nasıl kıydınız biz yine? Nasıl? Kim kıydı? Kim yaptı? Neyi ya? Siz mi öldürdünüz anamız? Saçı neydi? Asker yapmaz bunu. <laughs> Kadınımız üstüne aydın ha. Ne istediniz benim kadınımdan yazık bir yaptın. <laughs> ya biz niye öldürelim? Saçma <laughs> sapan konuşmayın. Ya kim uydurdu bu yalanı? Ben gördüm. Anamı öldüren askerleri gördüm. Sen mi gördün? Yanlışım var bacım. Köyün içindeki tek asker biziz. Benim yıkadığım çamaşır askerin üstündeydi. Karakoldaki askerlerdi. Ya gördün mü? Askerlerden <laughs> hesabını soracağım ana. Onbaşı, emredin komutanım. Hemen köyü didik didik arayacaksın. Kimmiş bunlar bulacaksın. Emredersiniz komutanım. Yürüyün. Vurdunuz ama siz vurdunuz. Nasıl böyle bir şey olur ya? Mümkün değil, asker böyle bir şey yapmaz. <laughs>